Düzenledik. Bizim buradaki amacımız her şeyden önce Kore'yi sizlere tanıtmak, Kore yiyeceklerini, kıyafetlerini ve ürünlerini sizlere göstermek, tattırmak, kazandırmak. Ve burada bizim topladığımız, kazandığımız tüm bağışlar Mor Çatı denilen aile içi şiddet gören kadınların sığındığı derneğe yardımda bulunmaktır. O yüzden sizlerin burada gösterdiğiniz ilgilerin hepsi hayır işine gidiyor. O yüzden sizlerden güzel bir ilgi ve destek bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da önümüzdeki senelerde hep sizlerle birlikte olmak isteriz. Her zaman bize karşı ilgiyle kalın. Hepinize sevgiler diyorum. Çok teşekkürler.